İşte bu kadar. Beleş killer.
My turn.
Ya Sage Sage ne yapıyorsun?
one hundred twenty on deadlock.
Bir düşman kaldı.
Bro Rato A gittiler. <laughs>
Öyle mi diyorsun bro? <laughs> Nereye git?
Aa.
Bro, he's here.
<coughs> Ben şurada flash atayım mı?
Ben attım ki.
Three mid. Two more mid.
Amına koyayım.
Eee Cypher's walled off. Abi herif arkadan geldi ki. B'ye gittiğimizin farkında mısınız?
Oğlum o trap'i nasıl geçti lan?
Üstüne atlamıştır.
Gözlerini kapatalım.
Arkaya güvene aldım, geliyorum abiler. Kanka mid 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 mid. Three mid. Two more mid.
Helal lan.
Bro Phoenix A F K'ymış.
Behind.
Aha, bana gelmedi bomba.
Bridge low, bridge low.
Clover, Clover, Clover.
Bir düşman kaldı.
Why am I alone again? Oh my god. Bro.
Barış arkayı çeklesene bro. Lol vuramadı.
Ay amına koyayım.
İkisi de site'da Barış.
Karşındalar.
Bir düşman kaldı.
Hiç acele etme, mal bu.
Çözüyor mu?
Hayır.
Oğlum adamın dazlağı son anda gördüm.
<laughs>
Nice.
Orospu çocuğu ya. Tam
Bir düşman kaldı.
Yavşak.
Geldi. Oturdu burada.
<laughs> G G.
Barış deme burada giderim.
Nereden gidiyor bro?
Ah be. Biri şeyde, Heaven'da.
Phoenix Heaven'da.
Oğlum ya, diğeri de tam aşağısında direkt.
Bir düşman kaldı.
Ha, görmemiş lan.
Oğlum soldayım işte. Nerede bro adam?
Patladı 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 patladı.
Ben gider bro. One side.
Sol aşağıda bro. Çok fena vurdu bana ya. Sana da bayası yaptı.
Bana da aynısı değil.
<laughs> Vuracağım onu bro, bekle. Oğlum döndü bana lan. Şerefsiz ya, seksen vurdum.
Bro aldım bro.
İşte nereden vurdun?
<laughs>
Drop down, drop down. Sage.
Sage ruhu da bir şey yap.
İşte bu kadar. Beleş killer.
My turn. Hey, hey.
Ya Sage Sage ne yapıyor?
one hundred twenty on deadlock.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Yapıyor adam tek başına on iki kill almış ya.
Mete sakin ol. <laughs> Mete bro. Mete bro sakin ol bro.
Ay amına koyduğumu çocuğu.
one hundred twenty Mid.
Spike Smith.
Nerede lan bu piçler?
Middle.
Mid hepsi.
Ulan ölmesi işte.
Ha.
Ya artık canlandı ki.
Şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Korktum. Bir an korktum. Yalan söyleyemeyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Beni aldı beni.
Aha yedi çocuğu, yedi çocuğu.
Beni aldı. Arkadaşlar.
Aa!
Barış da tutamıyorum.
Ya kek pardon kek. <laughs> Vuramadım.
Oh. Oğlum smoke'tan yedim lan. Oo.
Of, bıktım amına.
Revive me, revive me.
Revive me.
No, no, no.
Bro rahat ol. A gittiler. <laughs>
Öyle mi diyorsun bro? <laughs> Nane gitmişlerdi bro. <laughs> Nane gitmişlerdi bro.
Bir düşman kaldı.
Girelim.
<laughs>
Bravo Barış da yine yalandı.
Evet bro.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oo, nice.
Oğlum burası bir takım ya. Aa, Fade'in şeyini yedim ya.
Bro, he's here.
<coughs> Barış da flash atayım mı?
Ben attım ki. Sonra
Ya ölme kardeşim.
Barış da sende.
Bir düşman kaldı.
O da olur.
Orada mıydı lan?
Burada yok.
<laughs> Bir an bir an gerçekten bu ikiye de headshot'ı çakacağım sandım ya.
Ah be.
Yerleştirildi.
Yakalandılar ama. Aynen.
Ayakta kalan son
Oy.
Ananın ap.
Vallahi.
Oğlum.
Mete koş bro.
She's low H P, Jett.
Spike on me.
Spike A.
Ananı s*** be. Aldı.
Aldı bunu.
Mete bro benim can on yedi bro.
Bir düşman kaldı.
Ha, çok iyisin. Birlikte basarsanız vurursunuz onları.
Ha burada.
<laughs>
We have one.
Aha. Sonuçlar hile bir
Aha.
Ya kanka dedim ki peeklese nereden peekler? Ben olsam köşeye yapışıp peeklerdim.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Evet bro.
Fade'in parası yok.
<laughs> İyi dedin bro.
<laughs>
Pushing in now.
Boşuna vur şunları.
C, C, inside, C.
İntikamı al hepsinde şer. Allah!
Ya kanka çarptım, yoksa zıplayıp atmıştım T P'yi ya. Kafama geldi lavuk amına koyayım.
Oğlum A'da tek başınaymış adam. Doğru. Ben gittim.
He's
Mete flash patladı mı? Biri.
Yok. Lan bu sefer atamadım bunu.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
B side. B link.
Solda mıymış?
Aynen. B linkte aga adam. Ha orada. Mete baktı yani.
Ben...
Mete bana, bana niye güven Mete?
Bro ben zaten orada olduğunu anladım. Hayır hayır ben zaten direkt orada gördüm haritadan da.
Bana niye güven?
Biri şeyde <laughs> baktı ya <laughs> ağaçta.
Mete, Mete bana niye, Mete bana niye güvenmez?
A kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
No. Bu.
Raze C'de bu arada.
Jett ten H P, guys.
Nerede diğerleri?
Raze C'deydi. Diğerlerini bilmiyorum. Çok iyi.
Ayakta kalan
Abi gördün mü ya?
Ah lan.
kaldı.
Evet.
Galiba içeride. Solda.
Six, six, six.
Bırakmazsan alırsın.
Nice, G G.
Uf, çok iyi. G G's.
<laughs>
Savunucular kazandı.
Yalnız
Steps here. Ödüm koptu.